Tarikatuna sahba ve hayr fil cemiyye. اقترب للناس حسابهم وهم غفلة معرضون. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. İnsanların hesap vereceği vakit yaklaşıyor. İnsanlar gaflet içinde kaçışıyor. Hak'tan, şeyden kaçıyorlar. Gelecek hesaptan kaçıyorlar. Yani hesaptan da haberleri yok. Gaflet içindedir insanlar diyor. İnsanların çoğu, öyle insanların çoğu nefislerine tabi olup haktan uzak dururlar. Hakkı kabul etmezler. Ama hak bir gün herkesin gideceği yer, herkesin başına geleceği şey odur. Kaçış yok. Ne kadar gaflette olsan, ne kadar uyanık olsan, senin gideceği herkesin Allah Azze ve Celle herkesi hesaba çekecek. Hesap iyi verenler onlar mutlu olacak. Onlar feraha kavuşacak, kurtulacak. Gaflette olanlar o vakit uyanacak. İnsanlar, Hazreti Ali, insanlar uykudadır. Öldükleri vakit uyanırlar. İşte bu gaflet uykusunda, herkes gaflet uykusunda ölüm gelince hakikat gözükür. Ondan sonra gafil olan, gaflette olan, uyanmak istemeyen dünyada orada uyanır. Ondan sonra da iş işten geçmiş olur çoğu insanlar için. Çünkü dünyada uyanmak için değil, gaflete daha fazla gaflete dalsınlar diye ellerinden geldiğini yapıyorlar insanlar. Kendilerine yetmiyor, başka şeyler de kullanıyor. Onu bunu lüzumsuz şeyler, zararlı şeyleri kullanıp daha fazla gaflette olalım, uyanmayalım, sarhoş olalım, Aklımız gitsin, akılsız olalım diye uğraşıyor insan. Allah Azze ve Celle bütün mahlukatın arasında insana akıl vermiş ki o akılla ona en yüksek derecede olan insanoğlu, ama o nimeti bilmeyen insanoğlu onu reddediyor. Bizim akılsız olalım, aklımız gitsin diye uğraşıyor. Allah muhafaza etsin. Akıl nimettir. Akıllı düşünen insan da kurtulur. Gaflette olan kurtulmaz. Allah muhafaza etsin. Allah uyanıklık versin. Her yaptığımız şeyleri gaflette değil, nasıl iyi olduğunu görerek yapalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.